Yumurtada bir meyelan hayat var der, kuş olacağım biiznillah olur, doğru söyler. Kuşu pek çok aletleriyle ve muhtelif cihazlarıyla bir basit yumurtadan inşa edip mucizatlı suret giydirmek, yüzer muhtelif azası bulunan bir kuşun basit bir yumurtadan dünyaya getirilmesi, şu hayvanlar çocuk gibi çok nazdar ve nazik ve insana karışık bir arkadaş olduğundan çok şefkat ve merhamete muhtaçtırlar. Halbuki bütün validelerin, annelerin şefkatleri ancak bir lem'ay tecelli rahmettir. Allah'ın rahmet isminin bir tecellisidir. Her dertlinin ahını, her muhtacın duasını işiten ve dinleyen bir semi, mucib, yani seslerini işiten ve onların dualarına cevap veren perde arkasında birisi var. Bakar ki en küçük bir hayat sahibinin zihayatın en küçük bir ihtiyacını görür ve en gizli bir ahını işitir, şefkat eder, fiilen cevap verir, memnun eder. Hem gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle kumru zayıf bir yavrusunu kendi nefsine tercih ederek kursağına doldurduğu rızkı kay şeklinde yavrusuna vermesi açıkça gösteriyor ki acıması ve şefkati sonsuz olan Rahim, Kerim, Şefik bir zatın hesabıyla hareket ettiklerini kör olmayanlara gösteriyorlar. Bitkiler ve hayvanlar gibi şuursuz varlıkların şuurlu gibi açıkça kendi neslinin devamı için böyle hareket etmeleri, yaratılış kanunlarını kısa bir sürede öğrenmeleri, mükemmel işleri yapmaları açıkça gösterir ki bu işleri gördüren, her şeyi bilen ve onlara bu duyguları veren alim ve hakim birisi vardır ki onlara bu işleri yaptırıyor, onlar onun namıyla işliyorlar. Yavruların yiyebileceği şekilde onlara kendi vücudunda hazırlayıp o latif gıda ile o aciz ve zayıf yavruların terbiyesi ne kadar geniş bir rahmetin cilvesiyle bu işlerin yapıldığı açıkça anlaşılıyor. Hem şefkat halis, saf, hilesiz, karşılıksızdır. Mukabele istemiyor. Safi ve ivazsızdır. Karşılığında bir bedel ödenmez. Hatta en adi mertebede olan hayvanatın yavrularına karşı fedakarane, ivazsız, karşılıksız şefkatleri buna delildir. Bunun örneklerini burada görmekteyiz.